Başladık. Herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Kayserispor erteleme maçının ilk yarısıyla sizlerle beraberiz. Tammy Abraham'la beraber şu an üçüncü gole gidiyor Beşiktaş ve üç sıfır oldu. Yayını açtık. üç oldu dostlar. Beşiktaş üç sıfır ilk yarıyı erken kapattı. Rahat bir galibiyete gidiyoruz maşallah. Orkun Kökçü'nün geri dönmesi, Ndidi'nin geri dönmesi, e, bizim de eksiklerimiz vardı ama rakibin de eksikleri vardı. Şahane bir iş olmuş oldu. Üçüncü golü de bulduk. E, Orkun Kökçü'nün ilk golde müthiş bir asisti var. İkinci golde Rafa'nın inanılmaz bir gol bence o. Çok konuşulması gereken bir gol. Şimdi üçüncü golde de devrim baskıyı yapıyor. Hata geliyor Kayseri savunma oyuncusundan. Tammy Abraham uyanık oyuncu. Hemen oralara gidiyor ve karşı karşıya bir golünü atıyor. Ee, çok güzel bir gün. Müthiş bir ilk yarı geçirdik. Burada şunu hemen ekleyeyim. Ne Rafa Silva'nın ne de Tammy Abraham'ın kendini gol atarak ispat etme gibi bir zorunluluğu yok. Aa bakın gördünüz mü bizim oyuncularımız iyi gol attı demeyelim. Zaten bu adamlar iyi. Bugün gol atamaya da bilirlerdi. Onu da söyleyeyim. Bu oyuncularımızın iyi olduğu gerçeğini değiştirmiyor dostlar. Bunu da net bir şekilde ifade edeyim. Şahane bir ilk yarı. Ee, üç sıfır önde Beşiktaş. Bundan daha güzeli, daha mutlusu herhalde olamazdı diye düşünüyorum. Girdiğimiz pozisyonların e, büyük kısmını gole çevirdik. E, üç sıfır öndeyiz. Şimdi artık kafada ertelenen bir diğer maç Konya maçını da oynamaya başlamışızdır diye düşünüyorum ama bu maç bize şunu da göstermeli. Orta saha gerçekten çok önemli futbolda ve Beşiktaş'ta da Orkun Kökçü çok müthiş önemli bir isim. Onu da söyleyeyim. Ne oldu be? Ya Cem'cim, Kayseri'nin ne kadar kötü olduğu bizi ilgilendirmemeli ya. Biz de eksiyiz. Hiç önemli değil. Şu an üç sıfır öndeyiz abi. Yani rakipler de bu takımları yeniyor zaten. Ne yapacaksın rakibin kalitesiz oluşunu? Boş ver. Biz bugün devrimle alakalı yazılmış. Evet abi, devrim gerçekten... Bir dakika, nerede bu? Devrim yorumunu kaçırdık. Heh. İslam demiş ki devrimi kazandık demiş. Evet, devrim bence gayet iyiydi. Ee, onu söyleyebilirim. Umarım daha fazla süre bulur. Beşiktaş altyapısının ne kadar önemli olduğunu, bir kültür olduğunu net bir şekilde sürekli söylüyoruz. Bugün de onun örneklerinden birini görüyoruz. Umarım daha fazla pozisyon alır, süre alır. Sevgili Erkan, bin beş yüz kişiyiz. Hoş geldin. üç sıfır. Neler söylemek istersin abi? Orkun, Rafa müthiş oynuyorlar bence.
Sesim gelmiyor mu sana Erkam? Erkam gitti arkadaşlar. Erkam şok oldu üç sıfırı görünce. İlk yarı bitti arkadaşlar. üç sıfır Orkun Kökçü, Maestro, Rafa Silva bütün önemli pozisyonlarda var. E, devrim tercihi iyi bir tercih oldu. Belli ki sahada direkt onu net bir şekilde gördük. E, onun dışında ne diyeyim, Tammy Abraham da üçüncü golü attı. Hakem çok mu iyi, bir gariplik var demiş sevgili Ayıp Arslan. Herhalde Ayıp. Evet hakem, yani şöyle skor gelince hakeme çok bakmıyorsun tabii. Ama bugün majör bir hatası olduğunu ben çok düşünmüyorum. Ee, ama yani verilen verilmeyen faullerde çok ezbere kararlar çıkıyor maalesef. Yine de hakemi beğendik demek içimden gelmiyor. Ay, Taner Dağ demiş ki devrim altı verilenlerden iyi demiş. <clears throat> Abi şimdi bak şu, şunu yapmayalım. Devrimi överken diğer yaptığımız transferleri kötülemeyelim. Devrim bugün iyi performans gösteriyor. İnşallah daha çok süre bulur. Daha çok forma şansı artar. Beşiktaş altyapı kültürünü unuttur, unutturmaya çalışıyorlar insanlara. Bu unutulacak bir şey yok. Altyapıdan çıkıyor senin çocukların işte. Bunları kullanmaya devam etmek lazım ama yaptığımız transferlere de laf atmayalım. Yani o çok sağlıklı bakış açısı olmuyor bence. Sevgili Ömer Karakaya demiş ki sabah Eagle Media Orkun istatistiğinin altında Rafa ve Abraham atsa Orkun daha yüksek seviyelere çıkar yazmıştım. Kötü yanı Ankara'dayım, maçı izleyemiyorum demiş. Valla çok şey kaçırıyorsun Ömer'cim. Şöyle söyleyeyim sana. Orkun Kökçü'yü izlemek müthiş bir keyif ve zevk. Ee, Ndidi, Orkun, Rafa, Temi dörtlüsü top öne gittiğinde gerçekten ortaya enteresan sekanslar koyabiliyorlar. Ee, Orkun çok iyi bir asist yaptı Rafa Silva'ya. Rafa Silva ondan önce aslında pozisyonlarla karşı karşıya kaldı. Ee, hep servis denedi. Burada şutu çekti ve golü attı. Onu da söyleyeyim. Erkam tekrar hoş geldin. Orkun'un muazzam oyunu, Rafa'nın golleri, Tammy Abraham da şanssızlığını kırdı. Neler söylemek istersin? Çok güzel bir ilk yarı oluyor maşallah.
Geldim değil mi ben şimdi?
Şu an geldin evet. Demin de gelmiştin.
Ha, ya ben bağlandım ama seni hiç görmedim. Akışı görüyorum. Bir problem olduğunu anladım. Diğer bilgisayara geçtim. Öyle olunca toparladı. Şöyle, e, yeni bir kaosumuz var. Rafa Silva bir buçuk dakika boyunca ayakkabılarını bağladı.
Ne abi?
Yeni kaosumuz. Yani inanamıyorum. Ee, hani şöyle inanamıyorum. İki haftadır, üç haftadır ligimizin en değerli oyuncusu bence. En iyi oyuncusu Rafa Silva linç ediliyor. Bir şekilde bir operasyon başlatıldı. Ben bu operasyonu Beşiktaşların başlattığını düşünmüyorum ama Beşiktaşların kervana katıldığını düşünüyorum. Bunu iki yıldır da söylüyorum bu cümleyi. Umarım yeterli olmuştur. Galiba üçüncü golü tam göremedim yayına bağlanırken. Asisti de o mu yaptı?
Yok, a-, asistlik, e, devrimin baskısı Kayserili bek hatalı pas verdi. Tammy Abraham kendi gitti attı golü.
Ee, tamam, ben orada pozisyon içinde sonradan Rafa'yı gördüm. Golü ilk başta göremedim. Acaba dedim Rafa mı yaptı ama, e, muhteşem oyunu var. İlk pozisyonda daha birinci dakikada olmadan otuz sekizinci saniyede attırmak istedi. Atmadı. Atabilirdi. Rafa Silva'nın en sevdiği pozisyonlar kalecinin ayağının dibine bırakabilirdi. Yapmadı. E, ama devamında çok Orkun'un mükemmel pası. Yani inanılmaz o, o şey böyle. O pası o kadar kolay gösterdi ki Orkun. O Orkun'un kalitesi işte.
Çok güzel.
O pas o kadar kolay, kolay bir pas değil normal şartlar altında. Ama pası Orkun atınca çok kolay gözüküyor. Bunu şey için söylerlerdi. iki bin on Barcelona'sı için söylerlerdi. Xavi, Iniesta o kadar zor bir pası o kadar kolay gösterdi ki o pas normal pas geliyor gibi derlerdi. Bu da öyle bir şey oldu. Gerçekten çok zor bir pası çok kolay gösterdi ve Rafa da çok net bitirdi. Ya ikinci golü zaten şey hani çok rahat, çok profesyonel derler ya. Ee, öyle bir vuruşu vardı.
İkinci gol çok özel bir gol ya.
Kendinden çok çok, çok özel bir gol.
Çok güzel bir gol yani.
Ee, ama işte o golü de Rafa kolay gösterdi.
Tabii.
Üçüncü golde de şunu söyleyeceğim. Ben gol atmasa bile Abraham için, e, her maç sonu şunu söylüyordum. Yani bir tek golü eksik. Her yerde var. Müthiş bir pivotluk oynuyor. Normalde kariyerinde bu kadar iyi bir pivot değildir. İyi bir pivot değil mi de bu kadar fazla bir pivot değildir. Ee, oyunun her an, alanını bu, bu kadar pivotluk oynayarak geçiren bir oyuncu değil normalde ama bize geldiği günden beri oyunun her yerinde pivot oynamaya çalışıyor. Arıyor, bitiriyor, bir şey bitirmeye çalışıyor, basıyor, pozisyona giriyor, pozisyona sokuyor, alan açıyor. Bugün hepsini yaptı. Bir tek golü yoktu. Golde de bu takipçiliği ve ısrarıyla beraber geldi. İyi ki de attı bu arada. Yani atamasaydı başka bir yani Rafa'dan Abraham'a sıçacaktı. Üç tane çok iyi oyuncumuz. Orkun, Rafa, Abraham. Skora katkı yaptı ama bugün Beşiktaş'ın devrimi oluyor. Ben öyle görüyorum.
Valla Devrim de çok gerçekten iyi oynuyor. Ömer abi hoş geldin. Orkun, Orkun'un şahane oyunu, Rafa'nın golleri, Temi de gitti gol attı.
Hoş bulduk.
Devrim sahada iyi gözüktü. Ee, yani seninle çok konuştuk. Göztepe maçında daha önemli eksikler vardı. Bu maç o kadar eksik bir maç değil bizim için diye. Ee, gerçekten rahat kazanıyoruz. Oyuncularımız da moral motivasyon yükseltiyor. Sana işin bu tarafını sorayım. Neler söylersin bu oyuncuların performansları hakkında?
Yani e, oyuncuların performansının yükselmesi açısından önemli bir maçı oynuyor Beşiktaş. E, neden böyle diyorum? Kayseri gerçekten bizden çok daha eksik. İki stoperi yok. İlk defa ilk on bir oynuyor iki stoperi bugün. E, işte e, orta sahada Nurettin ilk defa ilk on bir oynuyor falan filan. O yüzden bizim bugün futbolcuların moralinin düzelmesine ihtiyacımız var.
O açıdan da Beşiktaş'ın, Rafa Silva'nın ve Tammy Abraham'ın gol atması çok kritik. Çok kritik hem de. Hatta, e, Rafa Silva'nın iki gol atması, Orkun'un asistler yapması. Yani şöyle söyleyeyim. İlk pozisyon galiba. Birinci dakikadaki pozisyon da Rafa şey, Orkun'un mu-, muhteşem pası.
Orkun. Orkun.
Gol olmadı ama goldür o asist yani. O asisttir yani. Goldür o pozisyon kafamızda. Rafa Silva ne, e, pas verdi ne şut çekti. Arada kaldı orada. Ama genel, e, durumda Beşiktaş, e, ya şöyle söyleyeyim, merkezinde Ndidi Orkun olduğunda bu sene rahat geçecek Beşiktaş. Onu görüyoruz. Ndidi bütün dönen topları topladı. Bütün, e, ikili mücadelelerde çok temiz ayakta kaldı. Çok temiz hem de. Eğer yattıysa da, e, yani genelde iyi yattı. Rakibin ayağına yattıysa. Bu anlamda, e, valla moral maçıdır. Umarım güzel, sakatlıksız biter. üç sıfır. E, benim baktığım yerde de Devrim çok özgüvenli, çok, e, futbolu bilerek oynamaya başladı. Umarım bu ona, e, fayda sağlayarak, katlanarak devam eder. Sol açıkta da bir rotasyonumuz oldu diyebiliriz.
Ya forma süresi mutlaka artacaktır. Ee, şeyi tekrar söyleyelim abi. Seninle daha az olduğumuz zamanlarda da konuşuyoruz burada kişi olarak, sayı olarak. Beşiktaş'ın çok net bir oyun kültürü, bir kulüp kültürü var. Bu yok sayılarak hareket etmeye çalışıyor son yıllardır. Bu yok sayılmaya rağmen oradan geliyor. Oradan geliyor.
Evet.
Demir Ege geliyor, Semih geliyor. Bugün Devrim geldi. Yani bugün maç önü Devrim'le alakalı çok olumsuz düşünce yoktu. Çünkü taraftarlar biliyor. Beşiktaş bir oyuncuyu sahaya attığında alıyor ondan performansı. Antalya Kupa finalinde Emirhan'ı atıyorsun sahaya, verim alıyorsun. Ee, gidiyorsun Çaykur Rizespor deplasmanında Semih'i on bir başlatıyorsun, verim alıyorsun. Dönüyorsun Demir Ege'yi sahaya atıyorsun, verim alıyorsun. Var. Orada bir maden var ve bu maden işlenmeye çalışılmıyor hiç. Yani <laughs> hiç bakılmıyor oraya. Bakılmayan bizim madenin, madenimizden bu kadar oyuncu geliyor. Devrim'in bugün gösterdiği performans bence çok önemli. Mutlaka süresi artacaktır ama daha önceki çocuklarımıza yaptığımı devrime yapmayalım. Devrimi bu performansını normalleştirmeyelim. Hep böyle oynayacak gibi düşünmeyelim. Bugün çok iyi bir ön sınav vermiştir Devrim.
Şunu da söyleyeyim bu arada.
Ee, tabii abi söyle.
Bak, gerçekçi bir yorum yapayım.
Hekimoğlu da var, doğru.
Kayseri'nin en kötü tarafı sağ kanat.
Evet.
Yani Raf-, Rafa da golü oradan attı. E, Devrim de oradan çok pozisyona girdi ve Orkun da oraya yakın oynuyor. Yarın öbür gün Devrim böyle oynamadığı maçlarda olacaktır.
Mutlaka ki, tabii ki ama hani bu, bu çocuklara hep destek olmak lazım. Mustafa Erhan Hekimoğlu var. O da önemli. E, derbide sahaya attın. Sana beşinci gol attı mesela. Hala dalga geçebiliyoruz. Yani bunlar önemli. Bunun dışında ben şunu söylemek istiyorum eleştiri konusunda. Sonra yorumlara geçeceğim abi. E, benim düşüncem şu. Bakın oyuncularımız kendini gösterdi demeyi de ben doğru bulmuyorum. Çünkü bu oyuncular gol at, yani illa kendine gol atarak göstermek zorunda değiller. Rafa'nın zaten performansında bir sıkıntısı yoktu. Gol atması çok güzel bir şey. Çok keyifli.
Ama ben oradan bakmak istemiyorum. Çünkü oradan bakıldığında bu sefer Rafa go-, gol atamadığında veya bir iki maç kötü oynadığında bu sefer büyük etki olacak. Ben bu etki tepki meselesine girmek, girmenin sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Ama, e, Rafa Silva'yı övme işini de rica ediyorum. Bizlere bıraksınlar. Rafa'yı övmesinler. Rafa'yı yemeye çalışanlar, ısmarlama soru soranlar bugün Rafa'yı övmesin abi. Hiç gerek yok. Bu, ben de bu konu hakkında bunu söyleyeyim. Sizin var mı bu gereksiz eleştiri hakkında yorumunuz? Abraham mesela Instagram'da yorum kısıtlamış hafta içinde. Şimdi
Şu anda da bu arada Abraham gol attı. Birçok golde de bence katkısı var. Birçok pozisyonda. Ama futbolcu değil falan yazıyor şu an Beşiktaş sosyal medyası. Abraham.
evet. E, yani enteresan. Yorum
Buyur Erkan, lafını böldüm.
Beşiktaş'ın son zamanlarda Beşiktaş'ın son zamanlarda en çok ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi kalite, diğeri de mücadeleydi. Eee, Orkun ve Abraham Beşiktaş'ın en çok mücadele eden, arayan, ortaya, eee, gövde koydu derler ya. Hani gövdesini koydu, kellesini koydu. O tarz iki tane futbolcu takıma çok şey kazandırdılar ama şu istatistik yorumculuğu var ya, işte santrafor gol atar. İşte on numara gol atar, asist yapar, bilmem ne. Bunlar üzerinden sürekli yorumlarımız geliştiği için, e, işte biz bunları da hep geride kalıyoruz. Mesela Rafa Silva en çok eleştirildiği maçlarda en çok kilit pas atan am-, a-, oyuncu. En çok çalım atan oyuncu, en çok adam eksilten oyuncu, en çok, e, koşu atan oyuncu. Mesela bu maçta daha devrime attığı bir ayak dışı pas var. Ligde bu kalitede o pas atabilecek bir adam yok mesela.
Müthiş topu. Evet.
İki kişinin arasından üç, üç pas opsiyon, üç pas mesafesine, bu tanımlar öyledir bu arada.
Ya.
Hani bir pas mesafesi, iki pas mesafesi, iki pas mesafesinden sonra atılan toplar risktir. Onları atabiliyorsan kaliteli futbolcusundur. Bu adam bunu ayağın dışıyla çok net attı. Mesela çok kaliteli bir pastır. Ama işte biz bunları görmezden geliyoruz. Bir de şu var. Biz yıllardır şunu arıyoruz. Bir tane kahraman çıksın, bizi şampiyon yapsın. Bir tane hoca gelsin, bizim kahramanımız olsun. Ya bunu yayın sonu söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim, yayın sonunda söyleyeyim. Arkadaşlar kahramanlar masallarda vardır. Masallarda anlatılır. Bu kadar.
O zaman yorumlara geçeyim abi. Demiş ki Samet Yalçın, çok güzel anlattın Erkam, ağzına sağlık bu arada. Hafta arasında Rafa operasyon çekmeye çalışanlara gelsin bu iki gol. Bu tarz haberleri paylaşanları takip etmeyin arkadaşlar demiş. Sadece hafta arası değil, bayağıdır. Yaklaşık üç haftadır falan Rafa ile uğraşılıyor. Bu çok hayra alamet değil. Dediğim gibi oyuncularımız gol atarak kendini göstermek zorunda da değil. Semih gitmeseydi bugün devrim diye bir yoktu demiş. Dönüşüm demiş Mert Kadıoğlu. Yo, yine çıkabilirdi ya çok. Çünkü Semih santrafor oynuyordu zaten. Yani çıkıyor oradan. Mustafa da çıktı Semih varken. Semih varken Mustafa da çıktı mesela. Öyle düşünmemek lazım.
Ya şu, şöyle bir şey var bu arada. Beşiktaş'ta şu anda yirmi şeyin falan gerçekleşmesi lazımdı devrim için. Devrimin oynaması için. Gerçekleşti.
Evet.
Gerçekleşti. Ya takılmaya gerek yok oraya.
Evet. Beşiktaş hep kandırıyor. Kanmayın. Alıştık, bir maç iyi, iki maç kötü. Bunu bize aşıladılar demiş. Yani zaten Artık böyle gidip bir şey inşa etmek zorundayız sevgili Mustafa Hakan. Yani bir ileri bir geri, iki geri bir ileri, nasıldı bu lafı unuttum şimdi ama yani zaten istikrarlı bir şey oynamamız için önce kadromuzun ve hocamızın istikrarlı olması lazım. Kalkıp da bir hocayla başlayıp hemen istikrarlı başlamak olmaz. Sürekli lanet olsun örnek verilen Galatasaray meselesinde de ilk on hafta bu adamların nasıl maç aldığına bakın zaten. Lige üç tane ara geldi. Son dakika gollerle oyunu ikna etmeden tartışılan hakem kararlarıyla çok galip geldiler. Yani bugünkü Galatasaray'ı üç sene öncekiyle bir görmek çok doğru değil. Bizim de bir yerden başlamamız lazım. Artık başlamış olalım. Ben, bence her galibiyet çok önemli o yüzden. Her galibiyet çok önemli. Yan hakem bariz üç pozisyon olmayan bayrak kaldırdı demiş sevgili Resul. Naci Şahin Kayseri aslında çok kötü. Biz o kadar iyi değiliz demiş. Doğru, Kayseri'de de eksik çok ama yani rakiplerimiz de bu rakiplerle oynuyor. Burada önemli olan puanları alıp bu takımın oturmasını sağlamak yavaş yavaş. Kayseri bayağı zayıf, bu maç kıstas değil demiş sevgili Svensson savunucusu. Taner Dağ söylemek...
Biz de Biz de öyleyiz.
Efendim?
Biz de öyleyiz.
Ya bir tabii biz de eksiyiz. Doğru. Biz de eksiyiz yani. Öyle bakmak lazım buna. Söylemek istediğim üç yıldır Rashica'dan alınamayan katkı altı verildi Rashica'ya ne verdi demiş sevgili Taner Dağ. Göztepe maçından önce Orkun'a sallayanlar, iki haftadır Rafa'ya sallayanlar maçı iyi izlesin. Seviliyorsun Göktürk demiş. Çok teşekkür ederim Ömerciğim. Yani
Bir kişi daha ekleyeyim oraya. Bir de Ndidi'ye sallayanlar.
ona ne ara sallandı ya? Ben, ben onu anlamadım abi.
İlk maçında, ikinci maçında o yani Ndidi pas atmıyor, Ndidi koşamıyor.
Evet.
Bir sürü şey vardı yani.
İlk maçında ben de gördüm. Çok garip geldi bana o. Sosyal medyada Rafa Silva'ya sallayanlar ağzının payını alıyor. Rafa attıkça ağızları sulanıyor demiş Taner Dağ. Mustafa demiş ki üç puan iyi oldu ama galibiyete tam sevinemiyorum. Karşı takım zaten aşırı kötü. Bu oyunu Alanya ve Göztepe'ye gösterecektik demiş. Sevin Mustafa'cığım, öyle düşünme. Yani bugün Ömer abi de çok güzel anlattı. Oyuncular moral motivasyon kazan-, kazanıyorlar. Ee, buna devam edelim. Bizim de eksiklerimiz var. Yani şunu hayal edelim. Rashica yerine Çerni oraya oturacak. İşte Svensson yerine muhtemelen Gökhan oraya oturacak. Ee, Jalo dönecek. O var. Bilal El Toure var. Var. Yani bu oyunun üzerine bir şeyler koyabilir Beşiktaş ama bugün e, Rafa ve Orkun'un özel bir performansını izliyoruz. Bunu daha pekiştirmek gerekir. Her pozisyonda ısıran bir Ndidi. Zaten onu Ömer abi çok güzel anlattı. Sekenleri topladı diye. Orkun ileri çıkarsa Rafa attıracak gol ona demiş. Ya Orkun oyunu kuruyor. Oyunu yönetiyor şu an. Çok net bir şekilde. Onur Naci demiş ki Rafa devrime gol attırmaya çalışmasa hat-trick yapardı. Ee, çok rahat, çok iyi karakter. Arroyo da yapmıştı bu servisi diyor. Evet doğru. Kenan Arroyo'ya da gol attırmıştı. Düşünüyor onu. Takım arkadaşlarını düşünüyor. Çok özel bir yetenek gerçekten. Rafa Silva. İkinci yarıda değişiklik yedek kulübesinde var. İki tane de altyapı oyuncumuz. Ee, Kartal, Demir Ege ve Necip var. Hangisi önce girer sizce? Bir tahmin alayım. İkinci yarı başlıyormuş yavaş yavaş.
Demir Ege girer canım.
Ben de aynısını düşünüyorum ama Kartal da bu sahayı ve rakibi çok iyi biliyor.
Evet.
Doğru.
Ben umarım Necip hepsinden önce girmez diyeyim. Ü-, üzülürüm yani Necip'in ikisinden önce girmesine. Onu söyleyeyim.
Umarım hiç girmez bu arada. Yani şu maçta diğerleri girsin artık.
Evet.
Ama ben olsam altmışta direkt Ndidi'yi çıkarırım. Sakatlıktan döndü. Allah'ım.
Evet. İşte bakalım. Ee, görüşmek üzere dostlar. Çok üç sıfır güzel bir gün, güzel bir akşam. Maç sonunda da bizi keyifli bir yayın bekliyor çok yüksek ihtimalle. Kendinize dikkat edin. Maç sonu buradayız.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.